İyi özetleyebilir miyim bilmiyorum ama e, ailemiz dedi. Ailemiz çok güzel bir aile. Gerçekten birbirini seven, sayan ve en önemlisi kollayan bir aile. E, Cüreklibatur ailesi ve e, büyüdük, evlendik, çocuklarımız oldu. Kocaman bir aile olduk ama temelimiz e, bizi eğiten, e, bizi öğreten, bir babanın yanında öğretmen olan babamız. Aslında onunki ölüm değil, ölümle gelen bir ölümsüzlük. Hayatı çok zor yaşamış, dolu dolu ama. Hafızalara kazınan filmleriyle, onlarla büyüdük. Ölümsüz karakterleriyle. En önemlisi de vatanı ve milletine olan sevgisini birleştirerek yapmasıyla oldu. Anneme hep şöyle derdi. Betül, sen dünyaya yetecek kocaman bir merhametsin. Murat'a bahsettiği gibi Murat satranç oynarlardı. Beni yine yendin oğlum derdi. Bana gelince ne güzel gözlerim var. Dünyaya mavi mavi gülümsüyorsun derdi. Küçüktüm, küçüktüm. Bir röportajında çocuklarınızı nasıl yetiştiriyorsunuz diye sormuşlardı. Şu cevabı vermişti. Ben çocuklarımın mutlu olmasını, gülmesini, iyi insan olmasını istiyorum. Çocuktum tabii, iyi insan nedir anlamamıştım. Kavrayamamıştım iyi insan nedir, nasıl olunur. Filmlerini izleye izleye iyi insan olmayı öğrendim. Sevgiyi, saygıyı, hoşgörüyü, mütevaziliği, en önemlisi iyi insanların hep kazandığını, kötülerin bir şekilde kaybettiğini öğrendim.
Son kitabını, yazılarını bana yazdırmıştı. Bütün bedeni, ruhu bana geçtiğini hissediyorum. Orada da bir makalede şöyle diyordu. Hayatı yaşamak cesaret ister. Aslında kitabın özetiydi. Orada e, yaşama cesaretinin ta kendisiydi o. Büyük bir hayat acılarla dolu bir gerilimi çalışarak, azmederek başarmış ve bize örnek olmuş. Bizim yapmamız gereken bundan sonra onun anısını yaşatmak, gençlere de onun kişiliğini, yaşantısını ve eserlerini tanıtmak. Boynumuzun borcu olsun. Ben onun önünde bir evladı olarak sevgi ve saygıyla eğiliyorum ve bana öğrettiklerinden dolayı her şeye teşekkür ediyorum.